Makineniz yoksa ölçemiyorsunuz. Omaj değeriyle ölçüyoruz. Bakalım buna ne demişler. Gördüğünüz gibi üç. üç ohm. Artı yüzde eksi beş artı beş fazla çıkabilir. İlk şeyimizi taktık. Birinci gözü. Evet. üç nokta dört normal. İkinci gözü takıyoruz. üç nokta üç. Evet. Pardon. Üçüncü göze bakıyoruz arkadaşlar. üç nokta üç nokta dört. Evet. Ve son gözümüze bakıyoruz.
With an extremely rare skill set. Let's just say we're very hard to kill.
üç nokta dört. Tamam. Bu şekilde kontrol ediyoruz. Bunlar benzin enjektörlerini de aynı şekilde, bobinleri de aynı şekilde kontrol edebiliriz. Ayrıca bir yol daha var. Kopuk var mı yok mu? Bu da kısa devre konumunu alıyorsunuz. Bunun sağlam olduğunu, kopuk olmadığını, ikincisini bağlıyoruz. Bunda da herhangi bir kopuk olmadığını görüyoruz. Üçüncüsüne, onda da herhangi bir kopuk yok. Ve dördüncüsüne, bunda da herhangi bir kopuk yok. Yani bu enjektörün sağlam olduğunu gösteriyor. Bugünlük bu kadar. Hepinize iyi akşamlar.